Evet, vallahi balıklarımı aldım buradan. Ama şu anda <laughs> dayanamadım. Bir hamsi ekmek yiyeceğim. <laughs> Bayılıyorum hamsi ekmeğe. Evet, burada fiyatlar da uygun bakın. Bir restoran var. Ayaküstü. Herkes yiyor. Çok kalabalık. İçerisi de kalabalık. Yapıyorlar. Fiyatlar da uygun. Neymiş? Çino kokoreç diyor. Her şey var. Kokoreç, balık, somo, köfte, hantan, hamsi tava, somon ekmek, palamut ekmek, alabalık ekmek, hamsi ekmek. Hepsi var. Burada oturup yiyeceğim. Herkes yiyor. Bakın. Vallahi gayet de iyi fiyatlarda. İnşallah bir şey olmaz. Şu anda sıkıntı var biliyorsunuz ama sanmıyorum. Öyle bir şey olacağını düşünmüyorum ben. Evet, insanlar hep sokakta. Bugün hava Ankara'da çok güzel. Muhteşem bir hava var. Muhteşem bir atmosfer var. Ben de halde en sevdiğim yerde insanlara, halka karışmayı çok seviyorum. Burada yemek yiyorum. Şimdi yapılıyor balığım. Yiyeceğim efendim. Herkese afiyet olsun.